Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşlarla geçen son yıllarında bir kadın, zor durumdaki ülkesi için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin yaralı askerlere bakmaları için kadınların desteğini istemesi üzerine hiç düşünmeden yardıma koştu. Kapı kapı dolaşıp yatak ve yorgan bağışı toplayarak hastanelerin kurulmasında görev alan, Balkan Savaşları'nın ardından Birinci Dünya Savaşı ve Çanakkale Savaşı'nda da kendi canını hiçe sayıp askerlerimizin hayatını kurtarmak için çalışan ve modern hemşireliğin ülkemizdeki temellerini atan bu kadın ilk hemşiremiz Safiye Hüseyin Elbi'ydi. "Bizim mesleğimiz aşk ister" demişti. Bugün tıpkı Safiye Hüseyin Elbi gibi bu ülkenin insanları için özveriyle çalışıp kendi canını hiçe sayarak nice hayatlar kurtaran tüm sağlık çalışanlarına minnettarız.
Sağlık ordumuzun önemli bir parçası olan ebe ve hemşirelerimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Covid pandemisi dönemindeki üstün çalışmalarından dolayı kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Çok değerli meslektaşlarım, yaklaşık 2,5 yıldır görünmez düşmana karşı verdiğimiz mücadelenin zaferle sonuna yaklaştığımız bu günlerde büyük bir gururla ifade etmek isterim ki bizler devletin şifa veren eli olarak bilgi, emek, tecrübe ve fedakarlığımızla bu zorlu süreci hep birlikte yönettik. Bu süreç herkese daha eğitimli, daha donanımlı, daha hızlı karar veren, yüksek nitelikli hemşire ve ebe iş gücünün ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gösterdi. Sizler yeni doğan canın tutunduğu ilk el, yoğun bakımlarda çaresizlik içinde şifa bekleyen hastanın umudu, elimizde yitip giden her canın hüznünü derinden hisseden birer kahramansınız. Her birinizin ayrı ayrı bu güzel gününü ve haftasını kutluyor, iyi ki varsınız diyerek takdir ve şükranlarımı sunuyorum.
Ben 200 bin kişilik bir ailenin ferdiyim.
Güçlüyüm. Yıllarca bunun için eğitildim.
Yetkinim, bilgiliyim. Ama yetmez.
Acil bir durumda tercih etmeyeceğim yerlerde de olabilirim.
En zor zamanlarda sakin kalarak liderlik edebilirim.
Bir araştırmacı ve eğitimci olarak
geleceği şekillendirebilirim.
Tek bir görev mi?
Hayır.
Ben şefkatli ve güvenli bakımın savunucusu.
Bakıma muhtaç, ses bile veremeyenlerin sesiyim. Ben. Ben.
Ben.
Ben bir hemşireyim.
Gece ve gündüz demeden tüm özveri ve emeğimle buradayım.
Sağlığa ihtiyaç duyan tüm bireyler için.
Hayatım boyunca araştırmaya, geliştirmeye
ve eğitime devam edeceğim.
Çünkü biz hemşireyiz.
Bu ellerde minicik bedenler, kocaman hayatlar doğdu.
Bu eller bazen bir nefes verdi, hayat kurtardı.
Bu eller salgına karşı mücadele etti.
Bu eller ne çok yaraya dokundu, şifa oldu.
Onlar elleriyle yalnızca bedenlere değil kalplere de dokundular. Birçok kez hayat kurtarıp bir bebeğin hayatının başlangıcına tanık oldular. İşte tam da bu yüzden Tanrı'nın en değerli armağanı olan hayat çok defa hemşirelerin ellerine bırakılmıştır.
Tamam bebeğim, buradayım. Niye ağlıyorsun sen? Tamam, yanındayım. Sakin ol. Tamam bebeğim.
Anneciğim seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim anneciğim.
Ne zaman geldin?
Sabah geleceğim. Sen uyu uyan.
Ha.
Tamam, ben yanında olacağım.
Ha.
Seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Ben de seni çok seviyorum. Hoşça kal anne.
Süheyla Hanım, nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun kızım, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Beni evimde hissettirdiğiniz için çok memnunum. Sağ olun.
Dertlerime derman olduğunuz için, beni yürüttüğünüz için size çok teşekkür ediyorum.
Hemşirelerimizi çok seviyorum. Ağrılarımı dindirdikleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Benimle ilgilendiğin için, çizgi film izlettiğin için çok teşekkür ederim.
Hemşirelerde, hastane hemşirelerden hepsine çok memnunum. Hepsine Allah razı olsun.
Benim kızım gibi ilgilendiğiniz için hepinize de çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.
Almış olduğum hizmetten çok memnunum. Önce onlara sağlık, sıhhat diliyorum.
Hemşireler bizim hayatımızın, biz hastaların hayatının gerçekten en önemli ögeleri. Bana kalırsa hastanelerin bel kemiği. Onların sayesinde, onların o şifalı elleri sayesinde gerçekten çoğu zaman can buluruz. Onların yaptığı bir iğne bizim hayatımızı kurtarır. Onların yaptığı bir pansuman bize can verir. Onun için ben bütün hemşireleri canı gönülden kutluyorum. Onlara esenlikler diliyorum, sağlıklar diliyorum. Her şey onların gönlüne göre olsun.
Herkes için sağlık prensibiyle halka hizmeti görev edinmiş değerli hemşirelerimiz. İnsanların mutluluğu için görevini ifa eden bu yüce mesleğin mensubu kanatsız meleklerimiz. Ülkemizin her köşesinde insan sağlığının kutsallığından ödün vermeden her türlü özveri ve gayretle mesleğini icra etmeye çalışan tüm hemşirelerimizin 12 Mayıs Hemşireler Günü'nü kutlar, meslek hayatlarında başarılar dileriz.
Anneciğim, yeni bebekleri dünyaya getirmeyi sağlıyorsun. Bu yüzden harika bir iş yapıyorsun. Ebeler günün kutlu olsun.
Baba, hemşireler günün kutlu olsun. Hemşire olduğun için seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki babamsın.
Baba, seni çok seviyorum. Hemşire olduğun için seninle gurur duyuyorum. İyi ki babam var. İyi ki babam oldun. Çünkü hemşireler sağlıklıdır.
Ebeler ve hemşireler gününüz kutlu olsun.